Osman Gürün şu anda Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda C H P ile Millet Partisi'nin Millet İttifakı, İYİ Parti'nin ortak adayı. Bakın şu anda Muğla'yı görüyoruz. Başkanım hoş geldiniz. Bakın Muğla'ya ne kadar güzel.
Hoş bulduk. Evet, e, gerçekten benden önceki ve benden sonraki arkadaşlar da aynı şekilde eski dokuyu korumaya devam ediyor.
Ne kadar güzel.
Sağ olun.
Çünkü efendim biz hangi kentimize gitsek üzülerek görüyoruz ki tarihi dokumuzu bozuyoruz, korumuyoruz biz. Dolayısıyla bunu korumak çok önemli.
dört bin dört yüz tane sitte evimiz var.
Sit alanında. Ha.
Hepsi, evet, hepsi korunuyor ve e, bizim dönemimizde de bizden önce, bizden sonra da yeni arkadaşımız da restore etmeye devam ediyor ve eski değerlerimizi koruyoruz. Yıkıp beton yapmıyoruz.
Ne kadar güzel. Peki efendim ben sizi tabii tanıyorum.
Evet.
Ee, biraz Türkiye'de tanısın. Çünkü biz istiyoruz ki hangi ilimize gidersek gidelim hem o ilimizin nabzını tutalım hem de tarım, üretici, kooperatifleşme, esnaf, emekli, anneler ve işsizlik, yani annelerin çocukları da iş bulsunlar.
Çok önemli.
Temel konuları da konuşarak Türkiye'nin gündemine de yön vermeye çalışıyoruz. İşte onun için buradayız. Birazcık sizi tanıyalım. Osman Gürün kimdir?
Evet. Öncelikle Muğla'mıza, güzel Muğla'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben bütün izleyici, e, izleyicilerimize mutluluk diliyorum, güzellikler diliyorum ve umut diliyorum. Umutsuz toplum olmaz. Ne kadar kötü halde olursak olalım, daima gelecekle ilgili umut taşımamız lazım.
Hı hı.
Bu kentte sevgi ve hoşgörünün kenti. Ben e, Muğlalıyım.
Evet.
E, burada, burada doğdum.
Burada doğdunuz. Nerede?
E, hemen heykelin oradaki bir evimiz vardı. Orada doğmuşum.
Tamam.
E, doktorum ve ortopedi mütehassısıyım.
Güzel.
Yani halk tabiriyle kırık, kırık çıkıkçı derler Muğla'da.
Tamam, kırık çıkıkçı.
E, kırık deme.
İhtisasınızı nerede yaptınız?
İhtisasımı Ege Üniversitesi'nde yaptım.
Tamam.
E, elli dokuzda İzmir'e gittim. Ortaokul, lise, üniversite. E, ihtisas, eşimi, işimi aldım. Tekrar kentime döndüm. Muğla'ya döndüm ve yirmi yıl süreyle Muğla'da e, doktorluk yaptım.
Evet.
Ortopedi mütehassısı olarak çalıştım ve çok miktarda hastam oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve daha sonra birileri ittiriyor ya sizi.
Sizi kim ittirdi siyasete?
E, valla o zamanki siyasi aktörler ve e, yöneticiler e, ittirdi ve toplum da çekti. Bir ittiren vardı, çeken vardı.
Tabii şimdi şöyle, e, bazen iyi bir öğretmen, bazen iyi bir doktor halk tarafından sevilirse siyaset de buna kayıtsız kalamıyor.
Evet.
Sizde öyle mi oldu acaba?
Aynen öyle oldu. Yani ben hekimliğimi yapıyordum.
Halka yakın biri miydiniz?
Ee, öyle olduğumu düşünüyorum.
Sıcak mıydınız doktorken?
Yani hala da sevgiyle birbirimizi kucaklarız. Her gittiğim yerde hastam ayağını açar, kolunu açar. Sen şurayı kesmiştin, şu ameliyatı yapmıştın, şu kırığımı düzeltmiştin diye. Ama sadece tedavi değil. O insan olarak e, insani yaklaşımla ona o sevgiyi ve güveni vermeniz lazım.
Sonra siyasete girdiniz, belediye başkanı seçildiniz.
Evet.
Yıl?
Yıl doksan dokuz.
doksan dokuzda.
Evet.
Bir soru şu. Şimdi neden adaysınız? iki bin on dokuz yılı otuz bir Mart'ı seçimlerinde Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı neden adaysınız? Şunun için soruyorum. İşte Bodrum Belediye Başkanı'ydı, şimdi geldi. Kocadon o da aday oldu Demokrat Parti'den. İşte Fethiye Belediye Başkanı'ydı.
Evet.
Biraz önce ağırladık Saatçı'yı. O da şimdi bağımsız aday oldu. Başkaca başkaca adaylar da var. Bu arada ben hepsini davet ettim efendim. Seyircilerimize de söyleyelim. Kocadon son anda aslında gelecekti. Arkadaşlarımıza da hep konuşuldu. Son anda mazeret bildirdi. Katılamayacağım dedi. Saygı duyarım. Onun dışında AK Partili aday dün akşam eşiyle de konuştum. İnanın dedi şu anda hastanedeyiz, iğne oluyor dedi.
Geçmiş olsun.
İşte mitinglerden dolayı sesi tamamen kısılmış. O arada bunu da ben söylemiş olayım.
Evet.
Demokrasi meydanına saygı gereği. Şimdi neden aday oldunuz efendim?
Evet, öncelikle keşke arkadaşlarımız da gelebilseydi. Özellikle Nil Hıdır kardeşim, hekimdir, e, meslektaşım.
AK Parti'nin adayı.
Evet, ona da geçmiş olsun diyorum.
Geçmiş olsun ona da.
E, ben kurucu Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Yani hiç olmayan bir belediyeyi yoktan var ettim.
Ha.
Hiçbir şeysi yoktu. Aracı, gereci, Büyükşehir yeni oldu.
Büyükşehir oldu. Ha.
Ve e, gerçekten çok zor bir coğrafya. on üç bin iki yüz kırk yedi kilometre kare bir e, yüz ölçümü var. Bu Türkiye'de çok, İstanbul'un üç katı kadar bir büyüklükte.
Hı hı.
Bu mukayese ettiğiniz zaman bir uçtan bir uca üç yüz otuz bir kilometre.
Muazzam, muazzam.
Yani buradan Simav'a e, gidi, gidilecek kadar bir mesafe.
Evet, benim memleketime.
E, bu coğrafyada beraberiz. Örneğin bakın bu coğrafyada o kadar çok problem var ki altyapıyla ilgili.
Evet.
Biz öncelikle kurulu, kuruluşumuzu bir buçuk sene içinde yaptık ve daha sonra bir nokta dört yüz yirmi dört milyar lira, yani bir milyar dört yüz yirmi dört milyon lira yatırım yaptık Muğla'ya. Hmm. Ve tespitimiz şudur: altyapı, kanalizasyon, arıtma ve suyla ilgili Muğla'nın en az beş milyar lira yatırıma ihtiyacı var.
Peki. Şimdi bunları sormak istiyorum. Fakat önce biz tabii sahayı da dolaştık.
Evet.
Merak ettiğim şu. İşte dün Aydın'daydık mesela.
Evet.
Aydın'da ittifak, Millet İttifakı çok iyi çalışıyor. Cumhur İttifakı da iyi çalışıyor. Dün Süleyman Soylu da oraya gelmişti. Burada niye olmadı? Mesela siz aslında Millet İttifakı'nın adayısınız ama mesela Bodrum'a gidiyorum.
Evet.
İYİ Parti ile C H P kapışıyor. Aradan kim sıyrılacak? Burada mesela aslında İYİ Partililer geldi, M H P'liler geldi.
Evet.
Aradan kimler sıyrılacak? Oylar bölünür mü? Muğlalılarda böyle bir gündem var, onu gördüm. Şimdi Kocadon aday.
Evet.
Saatçi bağımsız aday. AK Parti'nin adayı var ve C H P'nin adayı var. Aslında hani Millet İttifakı diye de bir şey de var. Fakat oylar bölünür mü? Şimdi mesela aradan işte bağımsız şu kadar alırsa, burada bunları tek tek söylemeyeceğim de kafamda belli oldu aslında.
Evet.
O bu kadar alırsa, Kocadon yüzde beş işte bir şey alırsa mesela, o bilmem ne alırsa işte siz kaybedersiniz. Olabilir mi? Ne olur? Ne diyorsunuz?
Şimdi e, arkadaşların e, kazanabilmeleri pek mümkün görünmüyor.
Peki kazanmazlarsa aldıkları oyla kimin değirmenine su taşıyacaklar? Hı. Onu da iyi değerlendirmek lazım. Burada e, bundan faydalanacak olan e, parti AK Parti.
Hı.
Bu net. E, dolayısıyla e, bu yapılanın kazanmak adına mı yoksa kaybettirmek adına mı olduğunu e, Muğlalı'nın çok iyi değerlendirmesi gerekiyor ki değerlendiriyor. Ona göre değerlendirmek lazım.
Biraz daha açar mısınız bunu efendim? Yani çünkü bu ilk defa ittifaklar var ama her yerde işliyor. Burada mesela ilçelerde falan olmadı. Onu da soracağım ayrıca. Bunu biraz daha açar mısınız? Oy bölünme meselesini biraz daha konuşmak istiyorum.
Şimdi şöyle, e, ittifak önemliydi, Türkiye için önemliydi ve C H P, İYİ Parti çok güzel bir hareket yaptı ve Muğla'da da daha önceden Büyükşehir'de ittifak yapmaya karar verdiler.
Evet. Evet. Evet.
Ama şu anda üzülerek söylemem gerekiyor, ittifak tabanda oluşmuş değil.
Burada.
Evet. E, altı ilçemizde ortak meclis çıkardık. Orada bir ittifakımız var yerelde.
Evet.
Ama e, bir arkadaşımızın e, kökeninin ülkücü kökenden geliyor olması e, İYİ Parti'nin tabanında e, ona karşı ittifaka aykırı bir eğilim ortaya çıkardı. Hmm. Ve örgüt maalesef hakim olunamıyor ve bu şekilde bir eğilim ortaya çıkıyor.
Şimdi mesela efendim bakın Bodrum.
Evet.
Şimdi Bodrum'da tabii buraya kadar gelmiş ki ona da bakıyorum. Bodrum'da bir C H P'nin adayı var.
Evet.
Fakat İYİ Parti'nin de adayı var. İkisi de güçlü.
Evet.
E şimdi nasıl olacak? Mesela ittifak nasıl oldu o zaman?
Burada, burada ittifak olmuyor.
Olmadı.
Yani şurada konuşulmuş, Büyükşehir'de aday çıkarmadı ama dolaylı olarak bağımsız aday gibi aday çıkmış oldu.
Evet.
Çünkü aynı tabana hitap ediyor.
Hmm.
Ama aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına da hitap etmek istiyor söylemleriyle.
Ya açık sorabilir miyim efendim? Yani çünkü vatandaşın aklında bir şey açık sormak istiyorum.
Tabii memnuniyetle. Her şey, her şey.
Şimdi diyelim bağımsız aday şu kadar oy aldı. Diyelim Demokrat Parti adayı eskiden Bodrum Belediye Başkanı idi. Kocadon şu kadar oy aldı. E, AK Parti'nin de belli bir gücü var, iktidar partisi. O da oy aldı.
Tabii, tabii.
Siz kaybedersiniz mesela aradan biri sıyrılma, böyle bir ihtimal olabilir mi burada?
E,
Aslında çok güçlüydünüz ama olabilir bu.
e şimdi gördüğün, baktığınız zaman bu kadar kişi tamamen hedef olarak Osman Gürün'ü, Cumhuriyet Halk Partisi adayı Osman Gürün'ü hedef alıyor.
Sizi hedef alıyorlar.
Dolayısıyla hesaplara baktığınız zaman böyle bir risk var mı? Var. Hmm. Uzak ihtimal olmakla birlikte var. Yani onun için de tabii siyaset siyaset e, kırgınlıklarla dolu.
Enteresan bir tablo var burada. Aslında seçimin en heyecanlı yeri burası.
E, iyi anlaşılan anlaşılmayan bir takım olaylarda e, birilerine fatura etmekle ilgili
Kişisel bir şey var mı efendim? Mesela Kocadon'la veya işte Saatçi'yle sizin aranızda bir kişisel bir şey mi var?
efendim olabilir mi?
Hı.
Mümkün değil. Yani benim kişisel olarak e, birisiyle, benim hekim, hekim olarak da insan olarak da belediye başkanı olarak da böyle bir şey söz konusu değil.
Ya da onların sizinle. Peki.
Mesela biraz önce e, Arkadaşımız sahilin alınmasıyla ilgili benimle ilgili bir şey söyledi.
Mahkemeye gittiniz söyledi saatçi.
Efendim, büyükşehir yasasının gerektirdiği bir şey. Dolgu alanları büyükşehire aittir diyor.
Hı. Peki.
Sayıştaycı da geliyor, aldınız mı diyor.
Hı hı.
Ben de onunla ilgili işlem yapmamız lazım.
Hı hı.
Yoksa almak, alıp başka bir yere götürmek değil, o orada kalıyor.
Hı.
Hizmetin kimin tarafından yapılacağıyla ilgili e, bir seçim var. Yoksa kimse kimsenin e, malını, yani kurum olarak, belediye olarak benim alma gibi bir durum söz konusu değil.
Tabii almış değil. Peki.
Hukuken, yasanın getirdiği.
Bir şey soracağım efendim.
Evet.
Ülkenin gündemi olsun istiyorum Sayın Başkan.
Evet, evet.
Şimdi siz Muğla'nın Büyükşehir Belediye Başkanı adayısınız. Biz bugün patates soğan diye etiket seçtik. Şu anda sosyal medyanın en çok konuşulan konusu. Bu konuda ne dersiniz? Patates soğan.
Ben bir kere teşekkür etmek istiyorum gerçekten.
Sağ olun.
Biz e, geldiğimiz günden beri tarımın, ülkenin ve Muğla'nın ekonomisiyle ilgili olmazsa olmaz bir sektör olduğunu evet. ve mutlak desteklenmesi gerektiğini söyledik.
Hı hı.
Biz patates tohumu dağıttık ve dağıtmaya devam ediyoruz.
Öyle mi?
Yıllardır, üç yıldır dağıtıyoruz. Ve e, toprak tahlili yapıyoruz Muğla'da. Toprak, yaprak, su tahlili üniversiteye aldığımız bir e, laboratuvarla bu kitapçığı çıkardık.
Evet.
Hangi toprakta hangi mineral eksik, hangi e, gübreyi kullanalım ve bu toprakta bu şartlarda en iyi ürünü hangi şeyden alırız?
Hı hı. Hı hı.
Ceviz, e, incir ve zeytin fidanı dağıtıyoruz.
Hı hı.
Mera ıslahı yaptık dokuz yüz dönüm yere. Mera ıslahı yaptık.
Mera ıslahı.
Evet, sonra bizi şeyden çıkardılar. Şimdi yapamıyoruz yapmak istediğimiz halde.
Şimdi diyelim hani ben köylüyüm Muğla'da.
Evet.
Fakat benim maliyetlerim çok yüksek. Bana bir şey yapabiliyor musunuz?
Bakın ben e, alım garantili çiçek ürettiriyorum. Orayı görmenizi dilerim. O, o kadınların Köyceğiz'de.
Nerede? Tamam.
E, o kadınların iki tane şeyle başladık. E, serayla başladık. yirmi beş seraya çıktık.
Tamam.
Sadece Muğla içinde belediyeler veya e, şeye değil, otellere değil, Isparta'ya, Burdur'a ve diğer yerlere de satmaya başladılar.
Tamam.
Bayındır gibi bir merkez olmasını temenni ediyoruz ve kadının ekonomiye üreterek katılmasını temin etmeye çalışıyoruz.
Kooperatifleşme.
Evet, önemli olan bu.
Hı.
Bir işte oradaki kooperatifle işbirliği yaparak kooperatiflerden alım garantili üretim de yaptırabildiğimiz için onu yapabildik ve onları geliştirebildik.
Hı hı.
Hayvancılıkta ve süt ürünlerinde muhakkak surette kooperatife girip büyük üretim ve nitelikli üretim, marka üretim yapmamız lazım.
Hı hı.
Bakınız, her şey dahille sahilde büyük bir tüketim var otellerimizde.
Evet.
Ve yüzde altmış nüfusun yaşadığı ve yüzde altmışın tarım arazisi olduğu yerde biz
Hı hı. Hı hı.
Kırsalda üretip kıyıda tüketmemiz lazım. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Onun için de üretim kooperatifleri kurmamız ve büyük üretimlerle, marka üretimlerle üretim maliyetini düşürüp kıyıda tüketilen, yani kısa mesafede kırsalda üret, kıyıda tüket.
Hı hı. Evet. Mesela şimdi siz yeniden seçilirseniz biz köylüye ne yapacaksınız mesela?
Kooperatiflerle ilgili şimdiye kadar yaptığımız destek, yani gübre desteği, e, tohum desteği, patates tohumu, fidan desteği, e, onlarla ilgili tarımla ilgili ölçümler, hangi gübre kullanacak, hangi ürünü yapacak.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela biz trüf mantarı yetiştiriyoruz.
Evet. Çok meşhur şimdi, çok yaygın.
Trüf mantarı yüksek rakam, yüksek rakam.
Evet ve pahalı bir ürün.
Onu göstermek istiyoruz örnekleme olarak.
Hmm. Güzel.
E, aromatik bitkiler yetiştiriyoruz ve Tohum Bankası'nın da kurduğumuz, bu çok önemli, Tohum Bankası altı yüz altmış altı tane tohum var.
Evet. Evet.
Muğla e, ağırlıklı ama Türkiye'nin her yerinden gelen.
Çok iyi.
Çünkü tohum bizim geleceğimiz, ülkemizin geleceği. Tohumumuza mutlak sahip çıkmalıyız.
Dün ben bütün adayları, dün AK Parti'yi de aldım. Yani Cumhur İttifakı'nda, Millet İttifakı'nda Özlem Çerçioğlu'nun bu tohum herkese verebiliriz demesinden sonra inanın telefonlar kilitlendi ve web sitesi kilitlendi, biliyor musunuz?
Evet.
Tohum Türkiye'de bütün belediyeler, siz de böyle bir çağrıda bulunabilir misiniz? Bir şey yapalım mı?
Tabii, tabii, tabii.
Hı.
Yani biz Tohum Bankası'nda onun üretimini yapıyoruz. Daha sonra onun genetik e, incelemesini yapıyoruz. Gerçekten özgün geçmiş e, tohumsa, yerli tohumsa onu eksi yüz yirmi üç derecede bankaya alıyoruz ve ayrıca gönüllü çiftçilerle üretimini yapıp e, onun dağıtımını ve üremesini sağlıyoruz bozulmadan.
Hı hı. Güzel. Güzel. Şimdi efendim C H P ve İYİ Parti'nin ortak adayı Millet İttifakı'nın Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı Osman Gürün şu anda bizimle. Hocam şu manzaraya bakar mısınız ya?
Evet.
Muğla'mız çok güzel bir yer.
Gurur duyuyoruz ve bütün belediye başkanlarımız da kırk senedir bunu korumak için elinden gelen her şeyi yaptı ve imar rantı, bakın burada iki katlıdır.
Ne güzel. Evet.
Muğla'da beş kattan yüksek bina imar olarak yoktur.
Çok iyi.
Yeni yaptığımız yerlerde dört kat ve iki kattır.
Evet.
Ee, ve biz gelir gelmez bir bölü yirmi beş binlik imar planını yaptık ve kesinlikle imar dışı bir yapılanmaya müsaade etmiyoruz ve oran olarak, emsal olarak yeşil alanları, sosyal alanlarını korumaya devam ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Muğla'yı öyle geliştirmemiz lazım.
Ya şimdi çocukluğu, gençliği buralarda Köyceğiz'de geçmişler, Dalyan'da, Dalaman'da geçmişler.
Evet.
Şu anda heyecan içerisinde bizimle birlikte oluyorlar. Seçilirseniz ne yapacaksınız? Birazcık bunu da bir anlatır mısınız? Yani iş başına geldiniz diyelim bir Nisan'da yeniden mazbatayı aldınız.
Memnuniyetle.
Nasıl yol yürüyeceksiniz? Muğla için, Türkiye için ne yapacaksınız?
Şimdi e, bir buçuk sene kuruluş, üç buçuk sene Yatırımla geçti. Ve tekrar söylüyorum, bir milyar dört yüz yirmi dört milyon liralık yatırım yaptık ve hiçbir devlet kurumu bizim kadar yatırım yapmadı.
Evet. Hı hı.
Devlet kurumu olarak Devlet Su İşleri, Karayolları en fazla yatırımı yapan kurum Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı.
Hı hı.
Ee, ama o kadar çok yapmamız gereken altyapıyla ilgili çalışma var ki yaptığımız hesaba göre beş milyar lira para harcamamız gerekiyor.
Hı hı.
Üç buçuk yıldır aynı zamanda finansman temini için Dünya Bankası'yla e, müzakere halindeyiz.
Hı hı.
İmzalandı altı ay önce. Şimdi projelerimiz hazırlandı ve önce Bodrum Turgut Reis'ten başlamak üzere dokuz yüz milyon liralık altyapı yatırımı yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli bir rakam.
Hı hı.
Yani Bodrum'dan Fethiye'ye kadar kanalizasyon, yeni ilaveler, revizyonlar ve arıttığımız suların yeşil alanlarda kullanılabilecek nitelikte arıtılması ki Muğla merkezde yapıyoruz Menteşe'de ve suyun bir damlasının yabana gitmemesi için ve su isale hatlarının değiştirilerek kaçakları, kayıpları önlemek ve bakın Muğla'ya geldiğimde benim otuz altı yerleşim biriminde su yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Muğla gibi yerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların hepsine su götürdük. Su, kanalizasyon ve arıtma çok önemli. Ama bu arada üst yapıları da yapıyoruz. Mesela Muğla merkezde yaptığımız bir müze var. Bu kent müzesi, il müzesi çok önemli.
Çok iyi.
Kentin geçmişten gelen, Karya Likya'dan gelen bir tarihi yapısı var. Ben Muğlalılar olarak, Muğla olarak, kült, kültür olarak ben bunların süzülmüşüyüm.
Hı hı. Görsünler.
Bütün kültürlerin son şekli şu anda Muğla'da yaşayan insanlar.
Kültür sanat bir merkezimiz var mı efendim? Büyük böyle görkemli bir şey var mı?
Tabii bizim Gazi Mustafa Kemal Kültür Merkezimiz var. Safito sahneli, orkestra çukurlu ve ben onu iki dönem önce yaptım.
Hı hı. Çok iyi, çok iyi.
Muğla'ya kazandım.
Kültüre, sanata da lütfen hep böyle yatırım yapınız.
Ee,
Bütün belediye başkanlarına bunu söylüyorum.
tabii, tabii. Yani e, ben hep e, yani ilk kurulduğu zaman Büyük Millet Meclisi atamızın atamızın izinde gidiyoruz.
Çok önemli.
Atamızın fikirleri doğrultusunda gidiyoruz.
Peki.
O sıkıntıda opera binasını yapmıştı.
Evet. Şimdi mesajları da aktarmak isterim.
Evet.
Osman Bey, konuğumuz Osman Gürün. Nurullah Bey de diyor ki ne güzel bir etiket seçmişsiniz diyor. Patates soğan. Farklı bir etiket olsun diyoruz efendim.
Evet.
Bunun dışında ha şunu da söyleyelim, bir izleyelim, AK Partili adayı soruyor. Efendim ben Kocadon'u da AK Partili adayı da bağımsız adayı da Osman Gürün'ü de davet ettim. Gelenlere kapımız açık, gelmeyenler konusunda biraz ısrar ederiz ama daha fazla da ısrar etmeyiz. Her biri gelme hakkına sahiptir ama gelmeyene de saygı duyarız efendim. Bu arada Meliha Ceylan bana bir mesaj atmıştı sosyal medyadan. Bir öğrenci kızımız, Muğlalı bir kızımız ama Ege Üniversitesi'nde gazetecilik okuyor.
Evet.
Ne kadar güzel bir örnek sunmuşsunuz şimdi diyor buradaki demokrasi meydanı. Efendim ben hanımefendiyi davet edebilir miyim? Gülsün Hanım burada.
Estağfurullah.
Ben Sevgili izleyenler, artık birbirimizi iyi tanıyoruz. Ben tabii kişileri tanımak için onların eşlerini, ailelerini, anne babalarını, anne babaya nasıl davrandıklarını da çok merakla bakıyorum. Çünkü nasıl bir insansınız anneye babaya.
Tabii.
Gülsün Hanım bir gelebilir mi acaba? Dün efendim aradım ben kendisini sizden bağımsız olarak ve davet ettim.
Evet.
Şimdi geliyor sağ olsun. Bir tanıyalım hanımefendiyi.
Evet.
Efendim günaydın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurunuz.
Siz hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Size şunu...
Çok teşekkür ederiz. Alayım.
Ne güzel Atatürk rozeti var orada.
Evet, Kalpaklı Atatürk.
Ha? Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ee, ben Gülsün Gürün, e, doktorum, yani pratisyen hekimim.
Hı hı.
Ama bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında eşimle evlendik. kırk bir buçuk yıllık evliyiz.
kırk bir kere maşallah.
Evet, buçuğu da var.
Buçuğu da var.
Buçuğu da var. kırk bir buçuk yıllık evliyiz.
Maşallah.
yirmi yıl S S K Hastanesi'nde görev yaptım.
Hı hı.
Emekli oldum. Şimdi de eşimin peşinde koşturuyorum diyelim. Destek olmaya çalışıyorum.
Çocuk.
İki tane çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Bir oğlumuz, bir kızımız.
Allah bağışlasın. Ne yapıyorlar onlar?
Ee, oğlum elektronik mühendisi. Kendisi yazılım yapıyor. Yazılım donanım.
Oo, çok iyi.
Kızım da endüstri mühendisi İstanbul'da.
Çok parlak ikisi de.
İki tane de torunumuz var.
Allah bağışlasın.
Damadımız makine mühendisi, çalışıyorlar.
Torunların isimleri neler?
Eda Ali.
Eda ve Ali.
Ali.
Onları da buradan kucaklıyoruz, öpüyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Size bir şey soracağım efendim.
Buyurun.
Yeniden belediye başkanı olsun mu, olmalı mı, olabilir mi?
Şimdi ben ilk doksan dokuz yılında yaklaşık, tamam, tamam.
Siz biraz daha yaklaşın efendim. Sizi yan yana durun siz. Heh.
doksan dokuz yılında çok ısrar etmişlerdi.
Evet.
Ee, daha doğrusu doksan dörtte de başlamıştı ısrarla. Ben ısrarla emekliliğimiz olsun, ya emekli ol ondan sonra çocuklar küçük diye.
Evet.
doksan dokuzda bir dönem diye ben böyle girelim dedim.
Ha, bir dönem şartı mı koyuyorsunuz?
Kendi adıma öyle koydum.
<laughs> Ama siyaset öyle bir şey. Bir dönemle kalmıyorlar.
Aynen.
Kalamaz.
Şimdi bir dönemde başlıyorsunuz projeleri, onların tamamlanması lazım.
<laughs> Bitmez çünkü.
Sonra genel merkezden teklifler geliyor filan.
Evet.
Rahmetli Demirel de demişti, başkanım siyasete girilir çıkılmaz diye. Arkasında desteğiz. Başarılar diliyorum eşime.
Peki ben bütün eşlere şunu soruyorum mesela. Ee, kendi eşlerini soruyorum. Şimdi Osman Gürün'ün en önemli özelliği nedir olumlu anlamda sizce?
En önemli özelliği dürüst ve çok çalışkan olması.
Dürüst ve çok çalışkan. Peki, peki şimdi diyelim o burada yok diyelim.
İnsancıl.
Biz sizinle şimdi dedik, heh, dedikodusunu yapalım.
Evet, dedikodusunu yapalım.
Söyleyin onun olumsuzları, çekiştirelim onu biraz.
Olumsuz tarafı çok disiplinli olduğu için yani çok rahat insanlara ters gelebilir. Çok araştırır. Karar verince kararından dönmez ama bildiği konuları da araştırır. Size sorar, bana sorar, bir başka arkadaşa sorar.
He, fazla mı titiz?
Fazla titiz olduğu için kendisini yoruyor.
Hmm.
Bana göre bir sıkıntı yok aslında.
Nasıl bir baba oldu?
Ee, çok iyi bir baba ama sigorta hastanesinde de çok yoğun çalışmıştı.
Ha.
Ben onun için uzmanlığı yapmadım pratisyen hekim olarak. Ben sekiz beş devlet memuru gibi çalıştım. Osman Bey'in zaten ortopedik şey uzmanı olduğu için acilleri çok. Benim nöbetlerimi de o tuttu, eksik olmasın.
Hmm.
Yani çocuklara çok iyi bir babaydı ama çok fazla vakit ayıramadı. Öyle diyelim.
Şimdi benim genelde gördüğüm böyle babalık hani çocuklarıyla o iş güç kariyer zamanlarında çok ilgilenemeyince fakat torunlarına çok düşkün oluyorlar.
Evet.
Osman Bey de öyle mi? Nasıl torunlar?
E, torunlara çok düşkün, fırsat bulamıyor yalnız gitmek için.
Öyle mi? Çalış.
Arada onlar geliyor. iki üç ayda bir görebilirse çocukları.
Hı hı.
Onları da kaçırıyor bence. Çocukların küçüklüğünü kaçırdı.
Onu da kaçırıyor mu? Ona üzüldüm.
Evet, bence de.
Ha. Peki. Peki seçilsin mi bir daha? Muğla'nın büyükşehir.
E, yola çıktığımıza göre seçilecek tabii.
Seçilsin. Peki.
Seçeceğiz, başka şansımız yok.
Peki size son sözleri verelim. Ne söylemek istersiniz? Şöyle biraz daha anlatın bize Muğla için son sözleriniz.
Evet. Ee, gerçekten Muğla bir barış ve sevgi kenti. Ama Muğla'da e, benim en çok arzu ettiğim ve e, hayal ettiğim şey kırsalla kıyısalı birleştirmek. Kırsalda üretelim, kıyıda tüketelim.
Kırsalla kıyısal.
Ve toprağımızı satmamamız gerekiyor. Ve yeni gençlerimizi, kırsaldaki gençlerimizi kırsalda üretip doyabilecek ve kendi sosyal yaşamını, ekonomik yaşamını sağlayabilecek hale getirmemiz gerekiyor. Kavga etmememiz lazım. Türkiye çok kavga ediyor.
Evet.
Televizyonlar seyrederken benim de vatandaşların da gerçekten içi acıyor. Bu kadar bölüştürmeye, bölmeye, ayrıştırmaya gerek yok. Türkiye'de bir seçim oluyor ama öyle bir hale getiriliyor ki sanki iç savaş yaşıyoruz. Böyle bir şey söz konusu olmaz.
Yok.
Yani evet, bu seçim sadece yerel seçim değil ama beka meselesi değil. Çünkü bu seçimde eğer muhalefet olarak, halk ittifakı olarak önemli bir başarı kazanılırsa oturulan koltukların vidalarında gevşeme olur ve koltuk sallanır. Ama bu Cumhurbaşkanımızı değiştirmeyecek.
Zaten Adana'da dedi ki ben dedi dört buçuk yıl daha iş başındayım ha dedi.
Parlamentoyu
Seçim ne olursa olsun.
evet iş başında ama altındaki destek, oturduğu zemin,
O kalacak. Şunu görecek ama heh, halkın orada bir tepkiselliğini görürse belki biraz daha politikaları gözden geçirebilir diyorsunuz.
evet benim de benim de vatandaşlarımdan hmm. beklentim kesinlikle böyle bir mesajı vermemiz ve ülkenin gidişiyle ilgili gerçekten sıkıntılıysak şu andaki durumuyla ilgili bir patates soğana muhtaç hale geldiysek ve insanları kamplaştırma gibi bir durumumuz söz konusuysa o zaman muhakkak surette bir ikazda bulunmamız ve lütfen bizi bölmeyin, bizi vatan içerisinde barış ve kardeşlik içinde yaşam.
Evet. Peki.
Evet, bunu istiyorum.
Kutuplaştırmasınlar bizi. Peki. Ben size teşekkür ederim. Son sözü biz her zaman kadınlara bırakırız. Son bir cümle sizden alabilir miyiz Gülsün Hanım?
Son cümle. Muğla'ya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Muğlalılardan da eşime bol bol oy bekliyorum. <laughs> Seçileceğimizden de eminim zaten.
Peki. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hoş, siz de çok
Bekleriz her zaman.
Sağ ol.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür.